Ryze amcamızda 2.2 milyon ustalık skoru var.
Zorlu düşmanlar pençelerimizi bilediğimiz taşlar gibi.
Ryze hangi şampiyon?
Güçlüler yükselecek.
Ryze amca değil mi işte abi o? Valorant'tan Raze dedim de Ryze işte. Lan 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 ne oluyor?
Minyonlar harekete geçti.
Çok ayıp, ben sana vurdum mu?
Şiddet bütün hayatları yeniden işleyecek.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
Demasya kan denizinde boğulacak.
Katledildi.
Hepimiz kurduz.
Bir rakibi katlettin.
Temiz.
Taht cesetlerden yükselecek.
Yakaladım.
Kralın ölümü benim elimden olacak. Özgürlüğü vahşette bulacaksın.
Hazırla.
Adam iyi sektiriyor yalnız.
Savaş yaklaşıyor.
Manan çok kalmadı.
Güzel ve sonu gelmez savaş.
Biz de base'imizi atalım da bu adam TP ile gelecek değil mi? Aynen öyle.
Takımından biri katledildi.
Ben kurtarıcı değilim. Ben celladım. Kralın Kana.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. İkidir Lilia'yı kesiyoruz ama çocuk bize bilenecek.
Savaş açmaya içim
Bu adamın flash'ı yok. Ultim geldiğinde direkt üstüne oynayabilirim aslında. Ultisi de yok. Benim ghost'um gelirse, pardon, ultim gelirse oynayabilirim. Onun gibi.
Rakip seriye bağladı.
İşte Korkun sana ihanet ediyor.
Buraya kadar.
Güzel.
Seriye bağladı.
Hepsini gizleyin.
Hatta ghost'umuzu bile kullanmadık.
Mücadele beni bekler.
Takımından biri katledildi.
Toprak sana mezar olacak.
Aman vermiyor. Bir rakip katledildi.
Güzel. Böyle fightlarda her türlü ben daha avantajlıyım. Ryze oradan flash'la mı kaçtı? Muhtemelen.
Ben zorbaların fermanına boyun eğmem. Güçlüler yükselecek. Benden saklanamazsın.
Bir rakip katledildi.
Lan minyon bitti lan.
2'de 2. Takımından biri katledildi.
Savaşmakta da özgür ol, ölmekte.
Bir rakip katledildi.
<clears throat> Yasuo.
Durdurulamıyor.
İlahlarla krallara
Ölmüyor oğlum ya kanka. Kule ne vurdu anasını arvadını. Selamlar. Solo queue'da elo kasabilmek için önerebileceğin karakter nedir? Sion main'im. 100 win rate ama olduğunu yükseltemiyorum. Kardeşim yani bence bu karakterle alakalı olan bir şey değil. Sen iyi oynarsın ama takımın kötü olur. İster istemez kaybedersin.
Aman vermiyor.
O yüzden birazcık takımına bakıyor. Sion da bir tık aslında taşıyıcı karakter değil.
Bir rakibi katledildi.
Hadi vahşi.
Bir rakip katledildi.
Helal sana.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Sıradaki gelsin.
Kanka Lilia onu çalar bizden ama.
Savaş yaklaşıyor. Güzel bir sonu gelmez savaş.
İyi, Lilia gelmiyor.
Sürüleceksin. Kokuma aldım. Boynum baltamı çağırıyor. Sen seçimini yaptın.
Kulen yerle bir oldu.
Duvarlar bitiyor ne de yıkılacak.
Bir rakip katledildi.
Tıp normalde ADC'ler kanserliyor. Hele o daha zor. Aleykümselam Mert, hoş geldin. Oğlum niye öyle bölüp duruyor Diana?
Ya ya kral ya da 1000 yıl daha yerinde sayma.
Takımından biri katledildi.
Ulan sal onu bize.
Takımından biri katledildi.
Benden uzaklaştırmasaydın o çocuk ölmeyecekti.
Seriye bağladı.
Kaçamazsın. Kontrol denen aldatmacayı reddediyor.
Peki Diamond 4 oynuyor TR server'ı.
Ben kurtarıcı değil. Ben
Cansınız lan, cevap veriyorsunuz benim yerime. Öyle chat'e fazla bakamadım da arkadaşlar, ayık olun.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
O Twitch orada görünmez oldu.
Hepsini yerle bir edelim.
Geliyorum lan oraya.
Nereye kaçacaksın? Kanun insanları öyle yapar.
Aman vermiyor. Bir rakip katledildi.
Güzel.
Özgürlük, anarşi, istediğin adı koy.
Yok be.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kanka bu nasıl bir hasar? Oha, hiç beklemiyordum. Ben direkt bunu bitireceğim bu arada. Bir flash'ımızı aldı ya. Lan oğlum şuna şuna.
Bir rakip katledildi.
Manyak.
Bir rakip katledildi.
Ama Yasuo kasmış ya sanırsam.
Sürüm kraliyet kanına susadı.
Takımından biri katledildi.
Balıklar
Rakip ikiledi. Seriye bağladı. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
savaş açlığı içimi kemiriyor.
Kötü başlayıp iyi biten bir fight. Twitch gelecek de.
Onların altından bir rüzgar.
Bir rakibi katlettin.
Gelene gidene ulti atıyoruz abi, mis gibi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dünyayı kendi zayıflığından kurtaracağım.
Oo, hazırlama la. Çocuk 16'ladı, ben de 16 levelim. Kim alır? Benim almam lazım. Gerçi 17 kili var ama. Full build'e yakın.
Takımından biri katledildi.
Sadakat seni kurtarmaz.
Kulen yerle bir oldu.
Erken biz aldık.
Bir rakibi katlettin.
Kadim geldi lan.
Bir rakip katledildi.
Bu barış zindanından kaçmalıyız.
Bence de kadim daha önemli.
Uluyan sesi savaş ve ölüm getiriyor. Dünya kaosa kucak açacak.
Bir rakip katledildi.
Ben zorbaların fermanına boyun eğmem.
Kadim varken de DARİUS'la oynamak şey oluyor. Yani ultiyi tutturamıyorsun. O kötü oluyor bir tık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Rakibin inhibitörü tekrar devrede.
Ardına saklanacak duvar bırakmayacağım.
Lan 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 lan.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Bir rakip katledildi.
Kankam çok vurdular ve giremedim resmen.
Takımından biri katledildi.
Bu savaş daha yeni başladı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Base atsam güzel olacak ya. Öleceğim gibi burada.
İçimdeki canavar.
Takımından biri katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Rakip üçledi.
Hazırlan.
Buraya kadar.
Rünleri alamayacaklar.
Seriye bağladı.
Bak, ultimiz gitti mesela. Kadim <laughs> olayındaki mevzu kötü.
Bir rakibi katlettin.
İlahların şimdi nerede?
Kadimsiz daha iyiyim anasını. Dostumuz da dönüyor. Şöyle güzel bir kill bombardımanına yakınız gibi.
Gerçek kahramanların sofrası kral kemikleriyle doludur. Bir imparatorluğun sonuna tanık ol.
Şimdi dümdüz bitmesi lazım ama bir fight dönecek. O fight'ta da benim güzel bir şeyler yapmam lazım. Hadi bakalım.
Barış zayıfları kayırır.
Rün büyücüleri durdurak bilmez.
Ananı satayım gitti.
İşte.
Eski düzeni yerle bir edecek ve şiddeti bastırmasını engelleyecek.
Rakip durdurulamıyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. 2'de 2.
Leş gibi oynadık ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Leş gibi oynadık ya son fight'ta.
Bir rakip katledildi.
Tüh. Gençler Ayça Instagram'dan da takip edersiniz. Eyvallah Muharrem, cansın sen lan.